Süt beklemez deyip her gün yollara düşüyor. Kastamonu'nun Elmayakası Köyü Kooperatif Başkanı traktörle hem köy yollarını açıyor hem de köy halkının ürettiği sütleri topluyor.
Ben köy yollarını kendim açıyorum. iki bin altıdan beri kendim açıyorum. Ee, burada çok kişi kırsal e, kesim olduğu için orman bizde fazla yoktur. Genelde çok kişi sütle geçinir. Biz de mecbur bu süt ihtiyacımızı akşam sabah almak zorundayız. O yüzden de kendi yolumuzu kendimiz açıyoruz.
Karla kaplı köy yollarını üreticilerin mağdur olmaması için açan Başkan Mustafa Çiftçi hem ticaret yaptığını hem de çiftçilere hizmet ettiğini belirtiyor.
Buradaki kar yağış miktarı bazen elli santim, elli santima kadar olur. Ben iki bin altıda başladığım için yerine göre bir buçuk metre kar vardı. Yine de biz o yolları açıyorduk bu şekilde aynen. Traktörümüzün arkasına dığını takarak beş muhtarlığı da gece gündüz ben açıyordum. Gece saat ikilere kadar milletin sütünü alıyorduk. Hiç bir köylümüzü, komşumuzu mağdur etmedim bu zamana kadar. on altı on yedi yıldır da ben bu işi yapıyorum.
Başkan Çiftçi yaz aylarında her gün köylünün sütünü alırken kış aylarındaysa iki günde bir sütleri topluyor. Çiftçinin köy yollarını açmaya gücü yetmediğinde ise İl Özel İdaresi destek oluyor.